Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün yirmi bir Ekim iki bin yirmi bir Perşembe, günlerden Perşembe. Bugünkü konumuz Romanya'daki hükümet ve sağlık kriziyle ilgili olacak. Bugün Romanya Cumhurbaşkanı siyasi parti liderleriyle yaptığı istişarenin ardından Savunma Bakanı Nicolae Ciuca'yı hükümeti kurmakla görevlendirdi. Roman basınında ilk rastladığım tepkiler yeni atanmış başbakanın mal varlığıyla ilgili bilgiler yer aldı Roman basınında. Bu arada işte çöl generali hükümeti kurmakla görevlendirildi denildi ama e, Sayın Nicolae Ciuca'ya niçin çöl generali dendiğini ben doğrusu anlayamadım. Herhalde bir şeyi var. Baktım özgeçmişine, e, Afganistan'da tabur komutanlığı yapmış. Acaba e, oradan gelen bir şey mi? Fakat Afganistan dağlık bir bölge. Çölle alakası yok. E, Her neyse, herhalde bir Roman basınının bir bildiği var ki çöl generali hükümeti kurmakla görevlendi dedi. Nicolae Ciuca geçtiğimiz yılda geçici olarak başbakanlık yapmıştı. Ludovic Orban'ın başbakanı Ludovic Orban'ın istifasının ardından geçici olarak başbakanlık yapmıştı. İşte Roman basının ilk tepkisinin mal varlığı olduğunu şey yaptık. İşte Dolj vilayetinde bir köyden doğma, senatör, aynı zamanda senatör, eski Genelkurmay Başkanı, Genelkurmay Başkanı, işte yeni başbakan adayının hükümeti kurar güven oyu alırsa başbakan olacak. iki bin sekiz yüz yirmi dokuz metrekare doğduğu köyde arsası varmış. İlvov'da da, yani başkentin hemen bitişiği İlvov'da da beş yüz doksan sekiz metrekarelik iki bin on beşte satın almış bir arsa. Bu arsaya, arsanın iki yüz otuz iki metrekaresini ev yapmış iki bin on yedi yılında. Ee, Sayın Ciuca halen e, iktidarın e, büyük ortağı, yani geçtiğimiz e, güven oyuyla e, görevde düşürülen hükümetin büyük ortağı e, Ulusal Liberal Parti'nin genel başkan yardımcısı. E, biri iki bin altı model, birisi iki bin yirmi model e, Toyota, iki Toyota marka e, otomobili varmış. Bankalarda işte bankanın birine yüz on bir bin küsür ley, diğerine yirmi dört bin küsür e, pardon bu yüz on bir bin lei yirmi dört bin euroya karşılık geliyor. Bir başka bankaya da seksen bin lei, e, bankada da seksen bin lei, o da on altı bin euroya karşılık geliyor. Yani bankalarda toplam kırk bin eurosu varmış yeni başbakan adayının. Tabii bir bu kadar da aşağı yukarı bir bu kadar da e, şeye e, iki bankada kredi kullanmış, borcu var e, şeyin. E, Başbakanla ilgili hemen atamadan sonraki Roman basınında, bazı Roman gazetelerinde yer alan e, bilgiler bunlar oldu. E, hükümeti kurmakla görevlendirilen başbakan e, adayı Nicolae Ciucă ile ilgili. E, şimdi tabii Romanya e, bu sıralar e, hükümet krizi yaşanıyor. Sağlık kriziyle birlikte ne olmuştu? İşte geçen ay e, Adalet Bakanı'nı Başbakanın görevden alması üzerine Adalet Bakanı da koalisyonun üçüncü, ikinci büyük ortağı e, partinin e, mensubuydu. E, ikinci büyük ortak e, Adalet Bakanı'nın görevden alınmasını e, problem etti ve e, hükümette bulunan beş bakanını geriye çekti. Arkasında da gensoru önergesi verdi. Gensoru önergesi parlamentoda bir türlü gündeme e, alınamadı. Başbakan e, Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Yani parlamentonun gensoru görüşmesini oyaladığıyla e, ilgili. Tabii o sırada e, iki şey söz konusuydu. Birisi Başbakanın e, partisinin yirmi beş Eylül'de e, genel kurulu vardı ve Başbakan partinin genel başkanı değildi o zaman. Genel başkanlığa aday e, aday olmuştu. E, öbür e, hükümette beş bakanlığı çeken e, parti de işte Romanya'nın Ulusal Birliği e, adlı partide e, eş başkan sistemiyle idare ediliyordu. E, orada da genel başkanlık e, seçimi vardı. E, tabii bu Anayasa Mahkemesi e, malum e, dünyanın her yerinde aynı adalet sistemi gittiydi geldiydi falan derken e, hakkında gensoru verilmiş hükümet her iki parti genel başkanlarını seçim, seçinceye kadar e, görevine devam etti. Arkasından verilen gen, e, yeni, yeni bir gensoru verildi. E, ki Anayasa Mahkemesi'nin e, kararı daha da e, dolambaçlı olacağı için yeni gensoruda da hükümet e, düşürüldü. Güvensizlik oyu verildi ve düşürüldü. E, iki yüz otuz dört e, parlamentoda biliyorsunuz Romanya parlamentosu iki kanatlı, Temsilciler Meclisi ve Senato var. iki yüz otuz dört oy e, yeterliydi hükümetin düşmesi için. Hükümet düşürüldü.
Arkasından Cumhurbaşkanı işte e, siyasi partilerle yine e, istişarelerde bulundu. E, ve e, ilk gen sorunun verildiğinde e, Fransa'da bulunan eski e, Avrupa Birliği bürokratı, e, daha sonra işte yine Romanya'nın yaşadığı bir kriz sırasında teknokrat hükümet e, diye kurulan hükümete başbakanlık yapan e, Dacian Cioloș e, göreve aldı. E, işte onun göreve alışıyla birlikte e, Fransa'nın etkili olduğu, Fransa'nın, hatta Fransa'nın buradaki büyük şirketlerinin bu işte rolü olduğu falan yazılıp e, çizildi. Sonuçta e, işte dün e, yapılan güven oylaması da e, ancak kendi partisinin parlamenter sayısı kadar seksen e, parlamenteri vardı e, Dacian Cioloș'un partisinin, ama seksen sekiz güven oyu aldı. sekiz oy da e, ulusal azınlık milletvekillerinden geldi. Biliyorsunuz Romanya'da on sekiz ulusal azınlığın birer tane e, milletvekili var. Bu ulusal azınlık e, milletvekilleri de genelde e, kim güçlüyse, yani havaya bakıyorlar, kim güçlüyse, kim iktidara gelecekse e, kendi sezgilerine göre ondan yana e, tavır alıyorlar. Yani genelde bu e, şey yapmıyor, değişmiyor. Dolayısıyla işte bir koalisyonda bir eksiği de e, tamamlamış oluyorlar. Böyle bir e, fonksiyonu var ulusal azınlık e, partilerinin. Tabii onların içerisinde Macar ulusal azınlığının ayrı bir partisi var. Yani parlamentoda normal Romanya'da ayrı bir partisi var. Yüzde beş altı civarında e, oy alıyor. E, o da zaten hükümetin üçüncü ortağı idi. E şimdi Cumhurbaşkanı'nın üçüncü partinin genel başkanına hükümeti kurma görevi e, vermesi e, biraz e, garip karşılansa da işte kimileri onu e, Cumhurbaşkanı'nın oyalama taktiği, mevcut başbakanın görev süresini uzatmak için oyalama taktiği olarak e, nitelendirdiler. E, öyle de olsa sonuçta e, güven oyu alamadı. Üçüncü parti böylece devre dışı kalmış oldu. Yani o e, denenmiş oldu. E, işte ikinci parti, asıl e, birinci parti Ulusal Liberal Parti'den sonra Sosyal Demokrat Parti, P S D kısa adı. Sosyal Demokrat e, Parti'ye görev e, vermedi Cumhurbaşkanı. Ondan önce üçüncü, ondan sonra gelen üçüncü partinin e, şeyine e, başkanına hükümeti kurma görevi verdi. Şimdi de tam tersi birinci partinin içerisinde e, güven oyuyla düşürülen başbakana, e, gensoru önergesiyle düşürülen başbakana e, değil, onun yardımcısı olan eski Genelkurmay Başkanı ve halen de Milli Savunma Bakanı Nikolay Kuyka'ya hükümeti kurma görevi verdi. Bakalım burada e, ne çıkacak? E, bu işler altmış gün içinde tamamlanamazsa Cumhurbaşkanı'nın meclisi e, feshetme yetkisi var. Parlamentoyu feshederek seçime gitme e, yetkisi var. E, biliyorsunuz Romanya yarı başkanlık e, sistemiyle e, yönetilen e, bir ülke. Yani Fransa gibi yarı başkanlık sistemiyle e, yönetiliyor. Şimdi tabii bütün e, bu olaylar yanı sıra bizim Türk toplumu, yani özellikle buradaki iş dünyası e, bunları nasıl değerlendiriyor e, diye e, bakarsak, e, işte bizdeki Türkiye'deki işte iktidar yanlısı e, partiyi destekleyen iş adamlarımız, ha gördün mü bak koalisyonlarda hiç iş yok, işte Romanya'nın halini görüyorsunuz falan diye Türkiye'deki e, şeyle ilgili tek parti e, iktidarıyla ilgili kendilerine haklı gerekçe e, gösteriyorlar. E, öyle takdim ediyorlar. E, onlar öyle e, yorumluyor. Ha, öbür türlü de tabii e, Romanya hakikaten e, şey bir ülke. Yani siyasi istikrarsızlık hep uzun süre e, devam ediyor. Devam şey yapıyor. Ülke şu anda işte Covid'den dolayı sağlık kriziyle karşı karşıya. Şu anda e, günlük vaka sayısı on altı bin civarında. E, Kasım ayı başında e, bunun yirmi beş bin e, ne çıkacağı e, söyleniyor. E, bir tarafta durum buyken, yani sağlık krizi e, var. Sağlık kriziyle birlikte de bir de e, hükümet krizi var. Yalnız Romanya bu şeye alışık. Hükümet e, krizine e, alışık. Dolayısıyla bu güçlüğü de ben e, aşacaktır diye düşünüyorum. Yani bu tip hükümet krizlerinin piyasaya etkisi, ülkeye etkisi tabii doğal olarak olur. Her ülkede olur, şey yapar. Ama burada da bizdeki kadar şey değil. Etkisi bizdeki kadar ağır değil. Yani normal işte bürokraside, işte işlerde şey yapıyor, yürüyor. Aynen batılı ülkeler gibi çok fazla vatandaşı yaşanan kriz etkilemiyor. Ama tabii şimdi salgının ardından gelen bir Ekonomik kriz var, sağlık krizi var. Ee, Avrupa Birliği'nde işte verilmiş bir plan çerçevesinde yirmi dokuz virgül iki milyar alınacak bir parayla ilgili anlaşma imzalanmış. Onun gereklerinin yerine getirilmesi var. O planların, projelerin işte hazırlanması var falan. Yani ülkenin esasında bir hükümet krizine de e, zamanı da yok, e, tahammülü de yok. Dileriz e, dost ülke Romanya e, bu handikapı, bu şeyi kolay şey yapabilir, açabilir. Şimdi ne olacak bakalım, göreceğiz. Bununla beraber tabii bugünkü durumun özeti bu. Ama gelin isterseniz ben sizi size on yıllık bir özet bilgi aktarayım. Genelde Romanya'da hükümet krizi böyle sonbaharda başlar. Sonbaharda işte bu yıl hükümet düşürme mevsimi erken geldi. Romanya'da Aralık ayı öncesi ve devamı aylar genelde netameli aylardır. Son yıllara bakılırsa ya hükümet düşer ya da seçim yapılır. İşte size Romanya'da son on yılın hükümetler tarihi veya politik hayatının e, seyri. Romanya'da her şey iki bin on iki yılı Ocak ayında önce Filistin kökenli Sağlık Bakanlığı müsteşarının görevinden alınmasıyla başladı. E, bu kişi Raed Arafat e, halihazırda da yine İçişleri Bakanlığı bünyesinde sağlıkla ilgili şeyin yönetiminde. İnsanlar birdenbire sokağa dökülmeye, protesto gösterisinde bulunmaya başladılar. iki bin on iki yılında bahsediyoruz. Sağlık Bakanlığı müsteşarının görevde alınmasıyla sokak gösterileri başlamıştı. Gösteriler yaygınlaştı. Başkent Bükreş ile birlikte bütün kentlere yayıldı. Her gün her kentte yüz, iki yüz, bazen bin kişiyle devam eden gösterilerin ilk sonucu Filistin kökenli müsteşarın yeniden göreve dönmesi oldu. Göstericiler ikinci zaferi Dışişleri Bakanı'nın azliyle kazandılar. O dönemin Başbakanı Emil Boc, varoş çocukları şeklinde özetlenebilecek niteleme ile göstericileri küçümseyen bakanı azletti. Dışişleri Bakanı o zaman göstericilere varoş çocukları demişti. Başbakan da e, böyle dememeniz gerekiyor diyerek e, Dışişleri Bakanı'nı azletti. Ve gösterilerin yirmi dördüncü gününde Başbakan istifa etti.
O zamanki Cumhurbaşkanı Traian Basescu'nun başbakanın istifasının ardından siyasi parti temsilcileriyle istişarelerde bulunduğu saatlerde Bükreş Meydanı'nda geçiyordum. Fırtınaya rağmen Ulusal Tiyatro'nun önünde yine yüz kişiye yakın gösterici vardı. Arabayla yanlarından geçerken gözüme sadece Basescu istifa pankartı takıldı. Yaklaşık iki buçuk yıldır gensoru vermekten ve hükümetin istifasını istemekten başka icraatına rastlanmayan Birleşmiş Muhalefet, Roma Birleşmiş Muhalefet, bu tabire dikkat edin, Birleşmiş Muhalefet, Romanya'daki gösterilere balıklama atıldı. Ama göstericiler muhalefete de prim vermedi. Refüze edilen milletvekilleri oldu. Bizim iki bin birdeki kararlara benzeyen ağır ekonomik kararları Emil Boc aldı. Bedelini de istenmeyen ilan ederek ödeyerek gitti. Ee, iki bin sekiz krizinin arkasında ne olmuştu? Romanya'da işte emeklilerin maaşı yüzde yirmi beş kesilmiş, çalışanların maaşı yüzde on beş e, kesilmiş, I M F gelmiş, I M F ve Avrupa e, Birliği müştereken yirmi milyar euro bir plan dahilinde Romanya'ya e, kredi vermişti. E, işte karşılığında da e, emeklilerin ve çalışanların maaşları e, kesilerek e, halka ağır bir bedel e, ödetilmişti. İşte o bedelin sonucunda da e, bir, bir buçuk iki yıl sonra da e, Emil Boc istifa etmişti. Sonra Emil Boc'un istifasından sonra Dış İstihbarat Servisi Müdürü Mihai Razvan Ungureanu iki bin on iki yılı Kasım ayında yapılacak genel seçimlere kadar ülkeyi yöneteceği sanılan yeni hükümeti kurdu. kırk dört yaşındaki yeni başbakan parlak bir geçmişe sahipti. Felsefe ve tarih profesörüydü. Ungureanu'nun Ungureanu'nun doktora tezi Romanya'da toplumda dönüşüm ve entegrasyon konuluydu. Çağdaş tanımlama ile Alman ekolünden bin dokuz yüz doksan üç doksan yedi yılları arasında Almanya'da tahsil görmüştü. Almanya ile içli dışlıydı. Yeni başbakan halen iki bin on iki, yeni dediğimiz tarih bu. Romanya'da Soros Açık Toplum Vakfı'nın bilimsel kurulu üyesiydi. Soros işi biliyorsunuz şu anda Türkiye'de de e, gündemde. E, bizi orayı hatırlatarak geçelim. E, yeni başbakan iki bin on iki yılı için pek çok ödül almayı da başarmış biriydi. Kudüs İbrani Üniversitesi tarafından verilen Felix Posen ödülü ve Romanya Yıldızı ödülü bunların başına geliyordu. Ungureanu Dışişleri koridorlarında da dışişlerinden sorumlu devlet sekreteri, yani bizdeki bakanlık müsteşarı anlamında, bakan müşaviri ve yirmi dokuz Aralık iki bin dörtten yirmi iki Mart iki bin yediye kadar da Dışişleri Bakanı ile bakanı sıfatıyla dolaşmıştı. Ama yetmedi. Gensoru konusunda yenilme şampiyonu Birleşmiş Muhalefet nihayet yenmesini öğrendi ve acemi teknokrat Ungureanu hükümetini ilk fiskede üç oy farkıyla devirdi. on gün sonra da kurduğu hükümete elli üç oy farkıyla güven oyu aldı. Yani üç, üç oy farkıyla mevcut hükümeti e, düşürüyor Gensoru önergesiyle. E, daha on gün sonra da yeni kendisi hükümet kurduğu zaman elli üç fark, elli üç oy farkıyla e, güven oyu aldı. üç yılda üç oyu bulamadılar ama on günde elli oyu bir çırpıda buldular muhalefet. Böyle kurulan Victor Ponta hükümeti pek çok badireyi atlattı. Partisi iki bin on iki sonlarında girdiği genel seçimlerde de birinci parti çıkmasını başardı. Bir zamanların efsane birleşmiş muhalefeti artık iktidardı. Önce Cumhurbaşkanı olabilme sevdasıyla her cefaya katlanan Crin Antonescu P N L liderliğinden e, oldu. Yerine gelen Alman kökenli Klaus Iohannis önce parti başkanı, ardından Cumhurbaşkanı seçildi. Burada bir parantez açarak o günlerden bugüne gelirsek, bu o, o dönem Senato başkanlığı yapan ve şu andaki mevcut e, iktidarın büyük ortağı partinin genel başkanı olan Crin Antonescu geçenlerde yaptığı bir anlaşmada e, Amerika'nın dayatması sonucu e, politikayı bırakıp kenara çekildiğini söylemişti. Kendisi de bir tarih öğretmeni. Sonra Ponta hükümetinin hükümetini geldiği metotla götürdüler. otuz Ekim iki bin on beş gece kulübü yangını bahane edilerek başlayan sokak gösterileri Ponta hükümetini de götürdü. A B D ve A B'nin gözdesi teknokrat hükümetinin ülkeye götürdüğü, götürdüğü iki bin on altı seçimlerinde başarıyla çıkan P S D e, kanadının yarısı da muhalefetle birleşerek sokaklara aktı. Yeni kurulmuş hükümetin cezaevlerini boşaltma girişimine prim verilmedi. bin dokuz yüz seksen dokuz yılındaki diktatör Nicolae Ceaușescu'yu götüren sokak hareketlerinden bu yana iki bin on yedi Ocak ayında gerçekleşen en büyük gösteriler on ikinci gününde hükümete kararını geri aldırttı. Bir bakan gitti. O günlerde hükümet kararname ile getirdiği af yasasını geri çekme kararı bakalım kendisini kurtarmaya yetecek mi diye sormuştuk o günlerde. Yetmişti ama iki bin on yedi Kasım'ına gelinceye kadar ne fireler verildi. Nihayetinde af yasa tasarısı adıyla parlamentoya getirilip sonra geri çekilen tasarı Kasım iki bin on yedi'de de adalet yasa tasarısı olarak parlamentoya geldi. Ancak Bükreş başta olmak üzere büyük şehirlerde toplam altmış bin kişilik sokak, altmış bin kişi sokaklara döküldü. Hem de hırsız bir ulus olmak istemiyoruz, hırsız bir ulus olmak istemiyoruz gibi tarihi bir slogan üreterek.
<clears throat> iki bin on altı yılı Kasım ayında başlayan ve başbakan değişikliğiyle kısmen amacına ulaşan gösteriler iki bin on sekiz yılında erken başladı. on Ağustos Cuma gününden bu yana eylemler devam ediyor. Eylemlerde polis ilk defa göz yaşartıcı gaz kullandı. Bu seferki gösterilerin tek farkı başlatanların diaspora Romenleri oluşuydu. O günlerde bakalım Romen diasporası mensupları yaz tatili dolayısıyla geldikleri ülkelerinde bir hükümet değişikliğine yol açabilecekler mi şeklindeki sorumuz cevabını hayır olarak aldı. Normal olarak Romanya'da hükümet düşürme mevsimi açıldı ama Romanya yerine Fransa, Almanya, Arnavutluk ve Sırbistan gibi ülkelerde gösteriler başlamıştı. Amerika Birleşik Devletleri Yeni Otokratlar adlı gerçekimsi masallarla Başkan Donald Trump'ın sonrasının Avrupa'sına hazırlanırken Batı'dan Doğu Avrupa'ya doğru seyreden eylemler henüz Romanya'ya sıçramadı. iki bin yirmi Şubat başı çiçeği burnunda üç aylık Ludwig, Ludovic Orban hükümeti gensoru önergesiyle düşürüldü. Yukarıdaki özetlememin yapıldığı Aralık iki bin on sekizden iki bin yirmi Şubat'ına kadar geçen süre ise yazmayayım. Yakın tarih sayılır. Ama üç ay öncesinin başbakanı Viorica Dancila çoktan unutuldu bile. iki bin yirmi yılı içerisinde Orban'ın kurduğu ikinci hükümet de düşürüldü. Orban'ın kurduğu üçüncü hükümet ise iki bin yirmi sonbaharında yapılan genel seçimlerle görevini tamamladı. Aralık ayında yapılan seçimlerde Orban'ın partisi birinci parti olarak çıkmasına rağmen iki bin bir yılına başbakan değişikliğiyle girdi. Şimdi e, girdi. Romanya bu yılın Mart ayında şimdi salgın vesilesiyle ülkenin dört bir yanında küçük küçük gruplarla insanlar yine sokaklarda demiş idik. dokuz ayda kırk dokuz badire atlatan Başbakan Florin Citu daha geçen hafta partisine genel başkan seçilmesine rağmen salgının gölgesinde gerçekleştirilen mini sokak gösterilerine yenik düştü denilebilir. Bir ay önce verilen ve savsaklanan gensoru önergesine rağmen Başbakan Citu beş Ekim iki bin yirmi bir Salı günü ikinci gensoru önergesine yenik düştü. Düşmesi için iki yüz otuz dört oy yeterliyken iki yüz seksen bir aleyhte oyla görevinden oldu. Yine de siz siz olun, sokağın gücünü küçümsemeyin demişiz o zaman. Ee, son birkaç aydır enerjisinin partisi, partisi Ulusal Liberal Parti Genel Başkanı olmaya harcayan Başbakan Florin Citu kırk beş gün kadar daha başbakanlık koltuğunu koruyabilecek. Yani şimdi e, olduğu gibi nitekim o kırk beş gününde bir yirmi yirmi beş günü geride kaldı. Uzatmaları e, oyluyor. Tabii bütün e, bunlar e, olurken E, bütün bunlar olurken bir tarafta da e, şey var, e, Rusya var. Rusya faktörü var. E, Karadeniz'de sular yine e, ısınıyor. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı e, şey bu hafta e, buradaydı. E, dedi ki Karadeniz bizim ulusal çıkarımız. Yani şimdi el insaf. Amerika nerede? Karadeniz nerede? Ulusal çıkarımız. Ama sen burnunun, Türkiye burnunun ucundaki e, ülkede e, kendi güvenliği için e, teröristlerle mücadele etmeye kalktığında da başka türlü söylüyorlar. Başka türlü e, şey yapıyorlar, e, konuşuyorlar. Yani dolayısıyla e, Romanya'da şu anda bir e, hükümet e, krizi e, yaşanıyor ama ülkede sağlık krizinin yanı sıra bir de gerginleşen Rusya-Amerika, e, Rusya-NATO ilişkilerinden dolayı e, Karadeniz bölgesinde de bir e, kriz yaşanıyor. Nitekim bugünkü Gazete Balkan'da en az o konuyla ilgili e, sanıyorum üç dört tane şey var, e, haber var. Şimdi efendim Romanya'daki durum böyle. E, muhtemelen işte eski Genelkurmay Başkanı, hali hazırda e, Savunma e, Bakanı olan Nicolae Ciucă e, hükümeti e, kuracak gibi gözüküyor. Yani kurmaya kurar da herkes bir e, Bakanlar Kurulu listesi yapıp parlamentonun karşısına geçiyor. Ama Cumhurbaşkanı'nın e, beyninin içindeki nedir? Bu krizi nasıl aşacak Romanya? Bunlar henüz e, bilinmiyor. iki üç güne kadar sanıyorum Roman basınında da ayrıntılı olarak bilgi edinme imkanımız var. Efendim dost ve kardeş ülke Romanya'nın on yıllık siyasi macerasını size e, böyle özetlemiş olduk. E, dileriz e, Romanya bu e, her türlü krizden, hükümet krizinden, sağlık e, krizinden ve Karadeniz bölgesindeki krizden yara almadan az hasarla ya da temennimiz hiç hasar almaması e, kurtulur ve e, yoluna devam eder diyelim. E, bu ümitle bugünkü programımızı burada e, tamamlıyoruz. Yarın akşam saat on dokuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.